Buzağımızı sağlıklı bir şekilde süt içme dönemini tamamladık. Şimdi artık sütten kesme zamanı geldi. E, sütten kesme zamanını neye göre belirleyelim? Buzağlarımızı sütten ne zaman keselim? Bu konuyu konuşacağız. E, burada elimizde üç kriter var. üç kriterin tamamının kullanıldığı ve üç kriterin de sağlandığı en güzel sütten kesme biçimi. E, sütten kesme zamanı daha doğrusu. Bunlardan ilki yem tüketimi. Buzağımızın artık günde bir bir buçuk kilogram buzağı başlangıç yemi tükettiğini görmek istiyoruz. E, pratikte her gün buzağınızın kaç kilogram yem tükettiğini hesaplayamıyorsanız buzağınıza verdiğiniz buzağı başlangıç yemini bir çuval olarak açarsınız. O buzağınızı sadece o çuvaldan beslersiniz ve o çuval bittiğinde muhtemelen buzağınız artık günde bir bir buçuk kilogram yem tüketebilecek kapasiteye ulaşmış olur. İkinci bir kriter yaş olabilir. Belli bir yaş belirlersiniz ve o yaşa gelen buzağlarınızı sütten kesebilirsiniz. İdeal olanı altmış gündür. iki ay boyunca süt içen, sıvı yemle beslenen buzağınızı altmışıncı güne iki ayını tamamladıktan sonra sütten kesebilirsiniz. Bazen bu yetmişinci güne, seksen ve doksanıncı güne kadar uzayabilir. Bu da sizin belirleyeceğiniz bir kriter olabilir. Üçüncü kriter canlı ağırlık kazanımı. E, sütten keseceğiniz buzağınızın doğduğu canlı ağırlığın bir nokta ikisi daha fazla canlı ağırlık kazanmış olmasını bekleriz. Bu ne demek oluyor? Buzağınız kırk beş kilogram canlı ağırlıkla doğduysa bunun bir nokta ikisini üzerine kazandığında doksan dokuz yüz kilograma geldiğinde sütten kesilmeye hazır demektir. Tabii ki bunun için bir tane kantarınız olmalı. Lütfen yoksa kantar edinin. Çünkü canlı ağırlığına bakarak uygun canlı ağırlığı kazanmış buzağınızı sütten keserek kendinize yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu ne demek oluyor? E, doğru canlı ağırlıkta sütten kesilen buzağıların daha erken gebe kaldığı ilerleyen dönemlerde bu buzağıların ömürleri boyunca daha fazla süt verdiği, eğer erkekse de daha yüksek besi performansı yakaladığı görülmekte. Dediğimiz gibi ideal bir sütten kesme günü programında buzağımız altmışıncı gün yaşta günlük bir bir buçuk kilogram buzağı başlangıç yemi tüketiyor ve canlı ağırlığının doğum ağırlığı üzerine bir nokta ikisini kazanmış oluyor demektir. Şimdi buzağımızı artık sütten keseceğiz ve süt içtiği dönemi tamamlayacağız. E, hangi yöntemi tercih edelim? Buzağımızı nasıl sütten keselim? Bunu konuşalım. Buzağımızı sütten keserken amacımız en yüksek seviyede yem tüketme alışkanlığını kazandırmaktır. E, yani buzağımızı sütten keserken sütten alamadığı enerjiyi, proteini, açlığı e, yem tüketerek kapatmasıdır.
Bunu sağladığı en iyi yöntem süt azaltarak sütten kesmedir. En kötü yöntem ise birden sütten kesmedir. Birden sütten kesme yönteminde sabah akşam iki litre süt verdiğiniz buzağıyı bir gün sonra hiç süt vermiyorsunuz. Bir gün önce dört litre süt içiyorken bir gün sonra artık buzağınız hiç süt içmiyor. En stresli yöntemdir. Buzağınızın bağışıklığını düşürebilir ve onu hastalıklara açık bir hale getirebilir. Lütfen bu yöntemi tercih etmeyin. Öğün azaltarak e, sütten kesme başka bir yöntemdir. Burada sabah ve akşam verdiğiniz iki öğünü önce tek öğüne sabaha indirgersiniz. Daha sonra da sabah öğününü de birden keserek e, buzağınızı sütten kesmiş olursunuz. Birden kesmeye göre daha e, makul bir yöntem olsa da en doğru yöntem dediğimiz gibi süt azaltarak buzağı sütten kesmektir. Bunu da nasıl yapıyoruz? Önce sabah akşam öğünlerinde akşam öğünündeki süt miktarını azaltıyoruz. iki litreyken bir litreye indiriyoruz. Daha sonra akşam öğününü kaldırıp sadece sabah öğününde iki litre süt vermeye devam ediyoruz. bir iki gün geçtikten sonra da sabah öğününü yarıya indirip sadece bir litre süt veriyoruz. Ve sonunda bir litre verdiğimiz sütü de artık vermeyerek buzağımızı sütten kesmiş oluyoruz. Bu yöntemde buzağımızda süt akışı devam ettiği ancak miktarı az olduğu için buzağı açlık hissettiğinde yem tüketmeye yönelecektir. Süt gelmiyor diye bir strese girmeyecek, sadece acıktığını fark ederek daha fazla yem tüketmeye başlayacaktır. E, sürecin sonunda sabah bir litre olan süt de kesildiğinde artık yeterli miktarda yeme gittiği ve yem tükettiği için de süt gelmediğinden dolayı yaşadığı stres en az seviyede olacaktır. E, bu sebeple tekrar söylüyorum, buzağlarımızı sütten keserken lütfen süt azaltarak sütten kesme yöntemini tercih edelim. Sağlıklı bir buzağı elde etmek ve onu sağlığını koruyarak sıvı yemle, sütle besleme döneminin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğitimimiz burada tamamlandı. Katılımınız için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.